Kamp 10 birinci soruyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde eş parçalara ayrılmış iki daire verilmiştir diyor. Birinci şekilde boyalı alanların şeklin alanı oranı A diyor. Hemen A'yı yazalım buraya. Hemen A yazalım. Boyalı alan diyor. Kaç tane boyalı alanımız var? 6 tane boyalı alanımız var. Şeklin tamamı da 12'dir. Evet. Ve ikinci şekildeki boyalı olmayan alanların şeklin alanı oranı B'dir. B'mizde arkadaşlar boyalı olmayanlar 1, 2, 3, 4, 5, 7 tanedir. Şeklin tamamı da 7, 10, 12. Şeklin tamamı da 12'dir. Evet. Buna göre diyor ifadenin sonucu kaçtır diyor. 2 eksi A ve B'yi yerine yazacak olursak toplamlarını istiyor. Paydalar eşit olduğu için payları toplayabilirim. 6 ile 7'nin toplamı kaç yapacaktır? 13. Süpersiniz. 13 bölü 12 olacaktır. Paydada ise 7 bölü 12 artı 1 bölü 4 var. Bu ikisini toplayabilmem için paydalarını işlemem lazım. Bunu 3 ile genişletiyorum. 2 eksi 13 bölü 12 bölü 3 kere 1 3, 7 de burada 10 yapacaktır. 10 bölü 12. 2 eksi rasyonel ifadelerde bölme işlemi birinciyi olduğu gibi yazıyorum. 13 bölü 12 bölme çarpmaya dönüyor. İkincinin pay ve paydası yer değişirse 12 bölü 10 olacaktır. Ve 12'ler sadeleşir. Çarpım durumdaysa çapraz sadeleşme vardır. 2 eksi 13 bölü 10. Evet. 10 ile 2'yi çarptık 20. 13 çıkarttık. 7 bölü 10 yani C şıkkı yapacaktır. Diğer sorumuz arkadaşlar. İkinci soru üslü sayılar sorusu olduğuna göre x çarpı y çarpımın değeri kaçtır diyor. Evet. 3 üzeri x eşittir 4'ü 2'nin karesi olarak yazıyorum. 27 de arkadaşlar 3'ün küpüdür. Şu 3'ün altına yazayım. 8 de arkadaşlar 2'nin küpüdür ve bunun y'ninci kuvvetini alıyorum. Kuvvetin kuvveti varsa 2 üzeri 3y kuvvetler çarpılacaktır. 2 üzeri 3y olacaktır. Evet. Şimdi burada arkadaşlar 3'ler birbirine eşit ve 2'ler de birbirine eşit olduğu için x bölü 3 eşittir 2 bölü 3y eşitliği sağlanması lazım. 3'leri sadeleştirdim ve içler dışlar yapacak olursam x çarpı y'yi 2 olarak A şıkkı olarak buluruz.
Diğer soruya geçelim. Diğer soruda köklü sayılar sorusu. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Evet, burada şuna dikkat etmemiz lazım. Kökün dışına çıkacak olan ifadenin dereceleri çift mi tek mi buna bakacağız. Bu ifade kökün dışına çıkar. Dereceleri tek olduğu için olduğu gibi çıkacaktır. Evet. Bu ifade kökün dışına çıkacaktır. Fakat derece çift olduğu için mutlak değer içerisinde çıkması lazım. Çünkü kök çiftse içerisi negatif olamaz. Dereceleri tek ve birbirine eşitler. Bu da olduğu gibi çıkacaktır. Evet. Şu ifadeyi bulmam lazım arkadaşlar. Bu ifade sıfırdan küçük mü, büyük mü? Bunun için de kıyaslayacağız ikisini. Kök 24'ün karesini alırsam 24, 5'in karesini alırsak 5'in karesini alırsak 25 olacaktır. Hangisi daha büyük? 25. O zaman 5 kök 24'ten daha büyüktür diyeceğiz. Ve büyük olanın önünde eksi olduğu için bu ifadeyi eksiyle çarpıp öyle dışarı çıkartmam lazım. 24 eksi, eksiyle çarpıyorum. Eksi kök 24 artı 5 yapacak. Eksi ile eksi yan yana gelirse ne olacak? Artı olacaktır. Evet. Şuradaki eksiyi de içeriye dağıtmam lazım. 5 eksi kök 24 artı kök 24 eksi 5 olacak ve artı 2. Kök 24'ler birbirini götürecek. Artı 5 ile eksi 5 de gidecek. Cevabımız 2 yani E şıkkı olacaktır. Dördüncü soruda arkadaşlar 3 basamaklı sayılar vermiş bize şekil olarak. Toplamını 1443 olduğunu söylüyor ve diyor ki bu sembollerine karşılık gelen rakamların çarpımı en çok kaç olabilir? Şimdi buradaki toplamı incelediğimiz zaman arkadaşlar birler basamağındaki olan sembollerin hepsi nerede var? Onlar basamağında da toplanmış, yüzler basamağında da toplanmış. Demek ki bunların hepsinin toplamı aynı sonuç gelecektir. Ve ben bu birler basamağındaki sayıların 3'ünü toplamışım. Sonuç üçlü bir şey gelmiş. Bu 13 olabilir, 23 olabilir, 33 olabilir. 33 olabilir mi? Olamaz değil mi? Çünkü 3 tane rakam var burada, 27'den fazla olamazdır. Peki 23 olabilir mi? Eğer 23 olacaksa arkadaşlar 23'ün 3'ü elde var 2 demem lazım. Bunların toplamı da 23 yapacak. 2 de elde 25 ama 4 gelmiş. Demek ki 23 de olamaz. O zaman bunların toplamları kaç yapması lazım? 13 yapması lazım. Evet. Bu ifadelerin şöyle Toplamları 13 yapıyormuş. Toplamları verilen ifadenin çarpımının en çok olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Sayılar birbirine yakın olması lazım. Bunları nasıl birbirine yakın seçebiliriz? 4, 4 ve 5 olarak seçebiliriz, değil mi? Daha da yakın olmaz. Bunları çarpacak olursak 16 çarpı 5'ten 80 E şıkkı olacaktır. 5. soru diyor ki bize arkadaşlar, Betül bu kutulardan 2, 5, 8 ve 98 numaralı olanları tarıyor. Buna göre taranmamış kutu sayısı kaçtır diyor. Evet. Şimdi Betül'ün taradığı kutulara bakacak olursanız arkadaşlar artış miktarları kaç bunların? 3 3 artıyor, değil mi? Ve ben son terimi de biliyorum. İlk terimi de biliyorum. Artış miktarını biliyorum. Dolayısıyla kaç tane kutunun taralı olduğunu bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Terim sayısıyla bulabilirim. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 3 artı 1. 96 bölü 3 artı 1. 96'yı 3'e bölersek 32. Bir de burada 33. Evet. Demek ki 33 tane kutu boyalı. Kutu boyalı. Peki kaç tane kutumuz var arkadaşlar? 1'den 100'e kadar kaç tane kutu vardır? 100 tane vardır. 100 taneden 33 tanesi boyalı ise geriye 67 tane boyasız kutu kalacaktır. Cevabımız B şıkkı oluyor. Ve 6. soru diyor ki birbirinden farklı M ve N pozitif tam sayıları için 5N sayısı bir tam sayının karesidir. 3 çarpı N eksi M sayısı bir tam sayısının küpüdür. Şöyle yazalım. 5N eşittir A kare diyelim. Ve 3 çarpı N eksi M eşittir B küp diyelim. Evet, bunlar bize verilenler. M artı N toplamının en küçük değeri kaçtır? O zaman M ve N'yi çok küçük seçmem lazım. Peki 5'in 5N A kare eşitse buradan N sayısı en az 5 olmalı ki 25 olsun. Bir sayının karesi olsun. Peki burada M eksi N kaç olur arkadaşlar? 9 olabilir mi? 9 olur. 9 kere 3 27, 3'ün küpü ya da eksi 9 olabilir. İki tane durum var. Bakalım.
N yerine 5 yazıyorum. O zaman 5 eksi m eşittir 9'a bakalım. Eksi m'yi karşıya attım. 9'u bu tarafa attım. Eksi 9 olacak. Bunu buraya atarsak artı m olacak. 5 eksi 9'dan eksi 4 gelecek. Eksi 4 olabilir mi m sayısı? Olamaz değil mi? Çünkü pozitif tam sayılar diyor. Demek ki bu sağlamaz. Diğerine bakalım hemen. N eksi m eşittir eksi 9. N'miz 5'ti. Yerine yazdık hemen. Eksi m'yi karşıya attık. M oldu. Eksi 9'u karşıya attık. Artı 9 oldu. 5 de burada 14 yapacaktır. M 14, N de 15. Toplamlarını istiyordu benden ve en az 19 yapacaktır. 7. soruda arkadaşlar bir şeklimiz var. Yukarıda verilen örüntüye göre ilk 10 terimdeki tüm şekillerde oluşan mavi nokta sayılarının toplamı kaçtır diyor. Evet. Buradaki mavi nokta sayılarını bulacağız. Şimdi birinci şekile bakacak olursak birinci şekilde kaç tane var arkadaşlar? 1, 2, 3, 5 tane var. İkinci şekilde 5 tane var değil mi? Fazladan 3 tane gelmiş yani 8. Üçüncü şekilde 5 tane, 8 tane var. Fazladan 3 gelmiş. Ne olacak? 11 olacak. Bu şekilde 10'a kadar gidiyormuş arkadaşlar. Tabii bunu bir kural çerçevesinde yazmamız lazım ki 10'a kadar gitmeyelim. 10 burada küçük bir sayı gidilebilir. Fakat daha da büyük olabilirdi. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. 3 çarpı 1 artı 2. Buradaki 1 kaçıncı şekil olduğunu gösteriyor. Birinci şekil. İkinci şekil 3 çarpı 2 artı 2 6 8 yapar. Üçüncü şekilde 3 çarpı 3 artı 2 kaç yapacaktır bu da? 11 yapar. Bu şekilde devam edecektir. Peki 10. şekil ne olacak arkadaşlar? 10. şekilde 3 çarpı 10 artı 2'den kaç gelecek? 32 gelecektir. Bunların toplamlarını istiyor. 5 artı 8 artı 11 artı kaça kadar gideceğiz? 32'ye kadar gideceğiz. Evet. Bunların önce terim sayısını bulacağız. Sonra kimle çarpacağız? Ortanca terimle çarpacağız. Ortanca terim arkadaşlar 32 artı 5 bölü 2'dir. Son terim artı ilk terimin yarısı ortanca terimi veriyordu. Çarpı terim sayısı da arkadaşlar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 3'tür. Bölü 3 artı 1. Evet.
35, 32, 5 daha 37 yapar. 37 bölü 2 çarpı 32'den 5 çıkartırsak kaç yapacaktır? 27 değil mi? 27 3'e böldüm 9 artı 1 de burada 10. Ve bunları da sadeleştirecek olursak 37 çarpı 5 gelecektir. 7 kere 5 35, elde var 3. 5 kere 3 15, 3 de elde 18. Yani cevabımız 185 A şıkkı oluyor. Evet. Bir sonraki sorumuz 8. soru. Diyor ki bize A, B, C birer rakam olmak üzere şekilde veriliyor. Bir ondalık olarak verilmiş ve biz bunları rasyonele çevirelim. A, B, C bölü virgülden sonra iki basamak var 100 artı A, B, C bölü virgülden sonra bir basamak var 10. 1122 bölü virgülden sonra iki basamak var 100. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ne yapalım? Paydalardan kurtulmak için her tarafı kaçla çarpayım ben? 100 ile çarpayım. Hepsini tek tek her bir terimi şöyle 100 ile çarpacağız. 100 ile birinci ifadeyi çarparsak ne gelecek elimize? A, B, C gelecektir. 100 ile ikinci ifadeyi çarparsak bunlar sadeleşecek. 10 kalacaktır. 10 çarpı ABC olacaktır. Evet. Bunu da 100 ile çarparsam yüzler gidecek. Eşittir bu tabi artı değil. 1122 olacaktır. 10 tane ABC var. Bir tane ABC burada. 11 çarpı ABC eşittir 1122. Her tarafı 11'e bölecek olursak burası kaç yapacaktır? Evet, 102 yapacaktır. ABC 3 basamaklı sayısı kaça eşit? 102'ye eşit ise A buradan 1 olur. B 0 olur ve C de 2 olacaktır. A artı B eksi C'yi istiyor. Yani 1 artı 0 eksi 2'den eksi 1 A şıkkı olacaktır. 8. sorunun cevabı. Evet. 9. soru. Evet, 9. soruda diyor ki arkadaşlar, Caner bir sayının 19 ile kalansız bölünüp bölünmediğini anlamak için aşağıdaki gibi bir yöntem geliştiriyor. Yöntemimizi anlatayım size arkadaşlar. Birler basamağındaki sayıyı 2 ile çarpıyor ve bunu siliyor. Kalan sayıyla topluyor. 133 geldi. Bunu siliyor. 2 katı 6, 19. Bu 19, 19'un katı olduğu için bu sayı 19'a tam bölünür diyor. Buna göre bu sayısı 19'a kalansız bölünebildiğine göre x kaçtır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bunun önce birler basamağını sileceğim ve 8'e toplayacağım.
Bu sayıyı kaçla toplayacağım? 8'e topluyorum. 14, 7. Buralar olduğu gibi yazılacak. Bunun da gene birler basamağını siliyorum. 2 katı kaç yapacaktır bunun? 2 katı 8 yapacaktır. 8'e topluyorum. 15 yapacaktır. 6 oldu, 4 oldu, 3 oldu, x oldu. Bu sayının da birler basamağını siliyorum. Ve bunu 2 katı olan 10 ile topluyorum. 6, 5, 3, x. Ve bu sayının da birler basamağını siliyorum. 12 ile topluyorum. 7, 4 ve x. Ve bunun da arkadaşlar birler basamağını siliyorum. X4'ü 7'nin 2 katı olan 14 ile topluyorum. Ve bu sayı 19'un katı olması lazım. Bunu istiyorum. Peki bunu ben x4 bu arada 2 basamaklı bir sayı. K yerine 1 yazacak olursam buranın 19 olabilme ihtimali var mı? Yoktur. K yerine 2 yazarsam 38 olabilme ihtimali var mı? Bakalım. X4 2 basamaklı bir sayı. 14 ekliyorum ve 38 oluyor. 14'ü karşıya atarsam x4 2 basamaklı sayısı kaça eşit olacaktır? 24. Ve x sayımız 2 olmak zorunda olacaktır. Cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, 10. soru arkadaşlar. İki bilinmeyenli iki tane denklem. Buradaki denklemleri rasyonel olarak vermiş bize. Ama paydaları eşit dikkat edecek olursanız x'i söylüyor. O zaman y'den kurtulalım. Y'den kurtulmak için ikinci denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayacağız. Şuraya denklemi birincisini olduğu gibi yazıyorum. 2 bölü 5. İkinci denklemi 2 ile çarpıyorum. 4 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 8 bölü 5. Ve bunları taraf tarafa topluyorum. 2 bölü y eksi 2 bölü y birbirini götürecektir. 1 bölü x ile 4 bölü x'i toplarsak süpersiniz. 5 bölü x yapacaktır. 2 bölü 5 artı 8 bölü 5. Burası da arkadaşlar kaç yapar burası? 10 bölü 5 yapacaktır. Yani 5 bölü x eşittir. 10 ile de 5'i sadeleştirirsek 2 yapacaktır. Buradan içler dışlar yapıyoruz. 5 eşittir 2x ve her tarafı 2'ye bölecek olursak x sayısını kaç bulacağız? 5 bölü 2 ve evet D şıkkında bulmuş olacağız. Geçiyoruz bu soruyu da. 11. soru oran orantı sorusu.
Olduğuna göre B kaçtır diyor. Evet. Bu soruda arkadaşlar ifadeyi orantı sabiti olan K'ya eşitleyelim. Ve bunları taraf tarafa toplayalım. Yani payı kendi arasında, paydayı kendi arasında. Peki bu işlemi yaptıktan sonra orantı sabiti değişir mi? Süpersiniz. Orantı sabiti değişmeyecektir. Peki pay kısmındaki A'ları topluyoruz. Kim var? 3A var. 3A da burada 6A. Eksi 2A'dan 4A mı yapar? B'lere bakalım. 3B eksi 2B'den B yapacak. 3B de burada 4B. 4B. C'lere bakalım. Eksi 2C artı 3C'den C yapacak. Artı 3C de burada. Bu da 4C geldi. Çok güzel. Paydası da arkadaşlar A artı B artı C eşittir ne olacak? K'ya olacaktır. Burada pay kısmını 4 ortak parantezine alabilirim. Bölü A artı B artı C eşittir orantı sabit. Ve A, B, C'ler toplamları sadeleşecektir. Çünkü çarpım durumunda 4 ile. O zaman orantı sabitimiz K ne çıktı arkadaşlar? 4 çıktı. Evet. Hala B'yi bulmuş değiliz. Ve ABC'nin toplamının 18 olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada şu ortadaki ifadeyi 3A eksi 2B artı 3C bölü B ifadesini orantı sabiti olan 4'e eşitliyoruz. İçler dışlar yapacak olursak şuraya yazalım hemen. 3A eksi 2B artı 3C eşittir 4B. Eksi B'yi karşıya atıyorum. 3A artı 3C eşittir 6B olur. Ve her tarafı 3 ile sadeleştirirsem A artı C kaç eşit olacaktır? Evet. 2B'ye eşit olacaktır. Bunu şuradaki denklemde yerine yazacak olursam A artı C gördüğüm yere 2B yazacak olursam 2B artı B eşittir 18. 3 tane B 18 ise B'miz 9 gelecektir. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Pardon. 9 olur mu? Ben sizi denedim. Cevabımız 6 olacaktır. Evet. 12. soru arkadaşlar. İfadesi sadeleşebilir olduğuna göre m'nin tam sayı değeri kaçtır diyor. Bu ifadeyi arkadaşlar pay kısmını çarpanlarına ayıralım. Çarpımları eksi 4, toplamları eksi 3 olacak. Eksi 4'e 1 olarak ayırabilirim. Çarpımları eksi 4, toplamları eksi 3 veriyor. X eksi 4 çarpı x artı 1 şeklinde olacaktır. Bölü.
Paydayı da çarpanlarına ayıracak olursam şu eksi 1 ifadesinin çarpanları eksi 1'e artı 1'dir. Başka bir şey olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman burada x artı 1 olacak. Buradan da ne gelmesi lazım? X eksi 1 gelmesi lazım ve sadeleşme oluyor mu? Oluyor. Demek ki x kare artı mx eksi 1 ifadesi x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklindedir. X eksi 1 çarpı x artı 1 2 kare farkıdır. Yani burası x kare eksi 1 olacaktır. Ve bunlar birbirine eşit oluyorsa eğer, evet, x kareler birbirine eşit olmalı, var ve eşitler. Sabit olan sayılar da birbirine eşit olmalı. Bu da var. Peki burada x'li ifade yok. Demek ki burada ne var arkadaşlar? 0 çarpı x var. Dolayısıyla buranın da yok olması lazım. O zaman m yerine ne gelmesi lazım? 0. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. 13. soru arkadaşlar işaret belirleme sorusu. Eşitsizliklerine göre A, B, C sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada arkadaşlar şöyle yapacağız. Kuvveti çift olan ifadeden başlayacağız. Yani C kare. Bir sayının kuvveti çiftse bu sayı kesinlikle pozitiftir. Bakın C pozitif demiyorum. C kare pozitiftir. C negatif olabilir. Ve pozitifle bir sayıyı çarpmışım. Sonuç sıfırdan küçük çıkmışsa o zaman B'miz eksi olmalı. B eksi ise B'nin küpü kuvveti tek olduğu için B de eksidir. Peki eksiyle bir şeyi çarpmışım ve sıfırdan büyük olmuş. A'nın da eksi olması lazım ki eksiyle eksinin çarpımı artı yapsın. Evet, neleri bulduk arkadaşlar? A eksi ise A küp eksi, B eksi ise B üzeri 5 de eksi. O zaman eksiyle eksiyi çarptık. Şurası ne yaptı? Artı yaptı. Artı. Artıyla neyi çarparsam sıfırdan küçük olur? Tabii ki de eksiyi çarparsak. Demek ki 3'ü de ne oluyormuş? Eksi oluyormuş. 14. soru diyor ki eşitliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar mutlak değer içerisindeki ifadeye dikkat edecek olursanız bunu eksiyle çarparak dışarıya çıkarmışım. Demek ki mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan küçükmüş. Sıfırdan küçük olduğu için bunu eksiyle çarpıp dışarıya çıkartıyorum.
Eksi 9'u karşıya atarsam x küçüktür 9 olacaktır. 9'dan küçük. Peki 9 yazarsam eşitlik sağlanıyor mu? 0'a 0 sağlanıyor. Demek ki 9'umuz da yani 0'da olabilir diyeceğiz. Peki bunu sağlayan x değerleri 9'dan küçük olan doğal sayılardır. 9, 8, 7 kaça kadar gelecek? 0 da doğal sayılara dahildir. Toplamda 10 tane vardır diyeceğiz. 15. soru. Birbirinden farklı A, B ve C gerçel sayıları için olduğuna göre B artı C toplamı kaçtır diyor. Evet, öncelikle bu ifadelerin 5 ile sadeleştirelim. A kalacak, 5B kare olacak ve C olacak. Bunları da 5 ile sadeleştiriyorum. B eksi 5C eşittir A 5C kare bu. Evet. Taraf tarafa toplayacak olursam bunları, taraf tarafa toplayacak olursam A artı B eşittir olmayacak. Artı 5 B kare eksi 5 C kare eşittir C artı A olacaktır. Evet. A artı B artı 5 ortak parantezine alıyorum bunları. Artı 5 ortak parantezine alıyorum. Ne olacaktır? B kare eksi C kare eşittir C artı A. Buradan A'lar birbirini götürür, öyle değil mi? A'lar birbirini götürecektir. Ve iki kare farkı aynı zamanda C'yi de karşıya atayım. B eksi C artı 5 çarpı B eksi C çarpı B artı C eşittir 0 olacak. İki kare farkını yaptık. B kare eksi C karede. B eksi C'ler ortak olduğu için B eksi C ortak parantezinde buradan 1 gelecek. Artı 5 çarpı B artı C, şöyle köşeli yapalım, eşittir 0. Evet. Şimdi bu çarpımı 0 yapacak olan ifadeler ya B'nin C'ye eşit olmasıdır, değil mi? Ya da bu ifadenin 0 olmasıdır. B C'ye eşit olabilir mi? Birbirinden farklı A ve BC gerçel sayıları dediği için B C'ye eşit olamaz. O zaman 1 artı 5 çarpı B artı C'nin 0 eşit olması lazım. 1'i karşıya atarsam B artı C eşittir eksi 1 ve her tarafı da 5'e bölüyorum. Eksi 1 bölü 5 B artı C'yi verecektir. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı 4 basamaklı bir doğal sayının birler ve binler basamağındaki rakamların çarpımı, onlar ve yüzler basamağındaki rakamların çarpımına eşit ise bu 4 basamaklı sayıya çarpansal dörtlü sayı diyor. Yani demek istiyor ki arkadaşlar, A, B, C, D 4 basamaklı sayısında A ile D'yi çarparsam ve bu B ile C'nin çarpımına eşit oluyorsa çarpansal dörtlü oluyor. Peki bunu sağlayan en büyük 4 basamaklı sayı kaçtır? Bunun için binler basamağındaki sayıyı büyük seçmem lazım ve 9 veriyorum. Birler basamağındaki sayıya kaç verebilirim arkadaşlar? 1 veremem. 9 kere 1 9 yapar. B çarpı C'nin 9 olabilmesi için aynı rakam alması lazım. 3 ve 3'ü olmaz. 2 verelim arkadaşlar. 2 verelim. 9 kere 2 18. B ve C 6 ve 3'ü verelim. Bu en büyük sayımız olacaktır. Evet. En küçük sayı için binler basamağını çok küçük seçmeliyim. 1 veriyorum. Birler basamağını ise arkadaşlar 2 veremem. Çünkü birbirinden farklı olacak. B ve C aynı olması lazım. 3 de veremem. 4 de veremem. 5 için de olmaz ama 6 için olur. 6 kere 1 6. Başka 6 yapan rakam 2 ve 3'tür. Bu da nedir arkadaşlar? En küçük olacaktır. Ve bunlar arasındaki farkı istiyor. 9632'den 1236'yı çıkarırsak 8396 yani E şıkkı olacaktır.